Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkur yapacağız. Hemen diyecekten videomuza başlayalım. Ama çok iyi yapıyoruz yani parkuru, bakın iyi izleyin. Hop hop hop. Yani baba üç yüz otuz bir baba buraya. Hop şinanan yavrum şina şina. Orası da ne? Aa, orada bir yer var. Durun şuradan sonra oraya varalım. Allah düştüm. Şey. Ne? Öf. Ya çekilin de geçeyim arkadaşlar. Aa. Acaba orada bir şey var, anlayamadım ki. Bu ne lan? Aşağı atlasam ne olur? Ne? Ne? O nereye gidiyor lan? Ben de gitmeliyim. Burası da ne? Ve bu adamlar ne? Bunların hepsi gerçekten bir oyuncu mu? Ee, merhaba beyefendi. Konuşarak halledebiliriz. Çay kahve ister misiniz beyefendi? Bakın. Ee, böyle bir yere geldik. Şey yani pek masum görünmüyor da galiba buradaki o gizli bölge kalkmış. <laughs> Ben bir de böyle uyduruktan bir adamı mı umursayacağım? Umurumda bile değilsin. <laughs> Ne oluyor lan? Ve daha deminki izlediklerinizden sonra bana şöyle bir hata verdi. Birkaç saniye sonra kendimi toparladım ve bu oyunun ikincisine girmeye karar verdim. Bir dakika ya, Bob kim acaba? Bu sefer yine o yerden geçmeye çalışıyor. Oh, yine geçiliyor. Tabii bu sefer o zamanki gibi sağdaki bir yer yok. Bu sefer nereden geçebilirim? Mesela şuradan aşağı atlasın.
Hepsi bir yerden aşağı düşüyor sürekli. Ama öyle sanmıyorum. Ah, ah, orada bir şey
出るとこ出たらスーパースター。僕はドクタートニトニチョッパー。しゃべると長いくるくるめ。僕はドクタートニトニチョッパー。逃げると長いシャラッピーマイフレンド。
Nereye gitti? Oh! Şey, geri, ben geri dönmeyeceğim. Ne yazıyor? Burada hiçbir şey yok. Senden nefret ediyorum. Kötüsünüz. Neden? Bana yardım edebilir misin? Bu kelimelerin herhangi bir anlamı var mı? Acaba yine o zamanki gibi bir yere mi gideceğiz? Yoksa bana mı öyle geliyor? Ne yapıyorlar lan bunlar? Aa, bu Bob. Lan seni kafese atmışlar. Düştüm hemen hapishanlarıma. Son gülen ben oldum. Ne oldu lan? Beni korkutmaya çalışmıştın. Hadi bay bay sana. Ee, bir sürü aradım ve haritada başka hiçbir şey yoktu. Yani ne demek istediğimi pek anlayamadım. Buna en sonunda değineceğiz. Bob isminin ne alaka olduğunu. Ondan önce bu oyunun yapımcısının karakterini, yani hesabını ve açıklamada Bob benim dostum değil diye bir yazı gördüm. Çok şaşırdım. Ve bir süre araştırdıktan sonra Bob aslında bir ortakmış ama bir sitede, yani bilmiyorum işte artık resmi olmadığı için insanlar şey yapmış. Hatta bununla ilgili bir oyun daha varmış. Onu da böyle keşfedip oynamamı istiyorsanız bu videoya en az yetmiş beş like istiyorum. Yani kısaca videom bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. O zaman bye bye.